Evet arkadaşlar, 17. videomuza hoş geldiniz. İntegral 17. videomuz. Yine alanlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Alanları çok önemsiyoruz ve bir soru daha geliyor size. Yukarıdaki şekilde y eşittir 4. kuvvetten kök mutlak x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Taralı bölgenin alanını bulunuz. Hocam neden mutlak x? Şimdi arkadaşlar neden mutlak x? Çünkü x burada negatif değerlere sahiptir. Bakın mesela sonuç 1 almış ama x'in bir negatif değeri olacak. Burada vermemişiz. Burada x'in bir negatif değeri söz konusu olacak. O yüzden ifadeyi mutlak değer aldık ki x'in zaten şekil gereğince negatif olduğu kesin belli olduğu için, tanımlı olduğu için. Şimdi arkadaşlar bunun integral değerini bulabilmek için şu şekilde bulacağız. Y ekseninden çözeceğiz. Nereden nereye hocam? 1'den 3'e. Fy çarpı dy olacak. O zaman hemen x'i çekelim. Her iki tarafın dördüncü kuvvetini aldığım zaman mutlak x eşittir y'nin kaçıncı kuvveti olacak? Dördüncü kuvveti olacak. Yani x'in x gördüğümüz yere biz ne yazacağız arkadaşlar? Y üzeri 4 yazacağız pozitif olarak. Çarpı dy diyeceğiz. Doğru mu? Şimdi y üzeri 4 ifadesi y üzeri 5 bölü kaç olacak? 5 olacak. 1'den kaça gitti? 3'e gitti. Y gördüğümüz yere kaç yazacağız arkadaşlar? 3 yazacağız. 120 pardon 3 üzeri 5 yapar arkadaşlar. 243 yapar arkadaşlar. 81 çarpı 3 243 yapar. 243 bölü 5 eksi 1 bölü kaçtır? 5. Doğru mu? 243'ten 1 çıkartırsak 242 bölü kaça eşit olacaktır ifade? 5'e eşit olacaktır. Yani ifade 242 bölü 5'tir kısaca. Yani bizim alan dediğimiz ifade. Şimdi sen de diyorsun ki hocam bu alan neyle neyin arasında kalan bir bölge? Hani y ekseninin negatif tarafında değil mi? Evet. İşte biz hani önüne eksi koyuyoruz ya y'nin solunda. Oradaki mutlak x'in mantığı o. Onun için öyle ince bir ayar yaptım ki senin karşına ben mesela burada bir matematiksel taban, matematiksel verisini sağlam olsun diye böyle yaptım. Teorik kısmı sağlam olsun diye. Örneğin sen bunu görmedin veya önüne eksi koydun. Ya zaten sen alanın eksi 242 bölü 5 olmayacağını zaten biliyorsun. Öyle değil mi arkadaşım? Yani sen alan seçeneklerde zaten koymazlar herhalde derler yani bizim integral çözebilecek bir öğrencimiz alanın da artık negatif çıkmayacağını bilir derler. O yüzden de mutlak değer olarak düşünün. Sonuç eksi bile çıksa. Okey.
5 bölü x eğrisinin 1 ve e üzeri 4 doğrularıyla sınırladığı bölgenin alanı. Arkadaşlar hemen x'e 1 diyorum. Buraya e üzeri 4 diyorum. 5 bölü x eğrisinin altında kalan bölgenin alanı. Çarpı dx mi? 5 çarpı ln mutlak değer x. Nereden nereye? 1'den e üzeri 4'e. E üzeri 4 yaz. 5 parantezinde ln e üzeri 4 eksi ln 1 mi? 0 mı? 4'ü başa attığın zaman 5, 4. 4, 5 kaça eşit olacak? 20'ye eşit olacak. Okey. Hemen geçiyoruz. Şekilde fonksiyonun eksi 4 çarpı x eksi 1'in karesi parabol eğrisinin grafiği verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç birim kare diye sormuş. Hey, hey, hey. Sana x ekseninin altında bir bölgenin alanı mı soruluyor? Koysana önüne eksi. Nedir fonksiyonumuz? Eksi 4 çarpı x eksi 1'in karesi çarpı dx mi? Sınırın ne senin? Nereden nereye istiyorsun? Sıfırdan eksi 1'e. Eksi 1 olmaz bu gavur. Burası artı 1'dir. Tamam. Sıfırdan nereye gideceğiz? 1'e gideceğiz. Eksi ile eksiyi çarpalım artı. Şimdi hocam 4'ü dışarı attık. X eksi 1'in karesinin integral değeri x eksi 1'in küpü bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Nereden nereye gittik? Sıfırdan 1'e geçtik. X gördüğümüz yere buradan hemen ne yazacağız biz arkadaşım? 1 yazacağız. Doğru mu? 1 yazdığımız zaman hocam burası ne olacak? 0. Komple gitti. Eksi diyeceğiz hocam. Eksi diyeceğiz. Bazıları aranızdan hocam buna ne gerek vardı? Siz burada S2S öğretmediniz mi bize? Biz oradan da yaparız diyorsunuz. Tamam ya, biliyorum, siz her şeyi biliyorsunuz. Eksi x'e 0 yazdığımız zaman eksi 1'in küpü eksi 4 bölü 3'tür. Öğretmenim eksiyle eksiyle çarparsak 4 bölü 3. Yani arkadaşlarınızın şu anda iç sesine kulak veriyorum. Sen diyorsun ki bana öğretmenim ben burada bunu indirdim. Sen bana böyle öğrettin. Burası S ise burası kaç? 2S. Buraya 1 demiş. Buraya 4 demiş. 4 çarpı 1 4. 3S eğer 4 ise. Doğru mu? S'in değeri 4 bölü 3 değil midir hocam da sen beni uğraştırıyorsun, ne bileyim önüne eksi koyacağız da şunu koyacağız da bunu koyacağız da onu da bil bunu da bil. Okey. Şekilde 4x kare parabol ile y eşittir 1 ve y eşittir 16 doğrularının sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir diye bize bir soru sormuş. Şimdi y'si 1 ise x'i buradan ne olacak arkadaşlar? Y gördüğün yere 1 yazdığın zaman 1 bölü 4. Karekökünü aldığın zaman burası 1 bölü 2, burası da kaç olacak? Eksi 1 bölü 2 olacak. Doğru mu? Şuraya atıyoruz.
X gördüğümüz yere, pardon y gördüğümüz yere kaç yazıyoruz? 16. 16 bölü 4, 4. X'imizin değeri kaç olacak buradan? 2 olacak. Doğru mu? Buraya attık. Burası kaça eşit olacak? Eksi 2 olacak. Okey. Şimdi bize şöyle bir soru soruyor. Diyor ki şu bölgenin arasında kalan alan ne diye soruyor. Ben bu alanı y ekseninden çözeceğim arkadaşlar. Neden hocam? Çünkü bakın şuraya s dersem buraya da s derim. İki parçaya ayırmış. Ve buradan x'i çekecek olursam x kare dediğimiz kavram neye eşittir? Y bölü 4'e eşittir. O zaman x dediğimiz kavram kök y bölü kaçtır buradan? 2'dir. Okey. Hocam nereden nereye? 1'den 16'ya. Okey. Fx, fy çarpı dy. O zaman fy çarpı dy ise o da kök y bölü 2 çarpı dy midir? Dy'dir. 1 bölü 2 çarpanında kök y dediğimiz ifade y üzeri 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 ile 1'i topla 3 bölü 2 bölü, değil mi? 1 bölü 2'yi başa attık. 3 bölü 2'yi ne yapacağız ifadeyi? Böleceğiz. Sınırımız ne hocam? 1'den kaça gidiyor? 16'ya gidiyor. Sen hemen burada y gördüğümüz yere biz 16 yazacak olursak arkadaşlar 1 bölü 2, 16 2'nin kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti. Hatta şöyle yapayım, şöyle yapayım arkadaşım. Kalemimi alayım. 3 bölü 2 de ters çevrilir çarpı 2 bölü 3 olarak başa geçer. Onu da bir atayım. Hemen burası da 2 üzeri 4'ün 3 bölü 2. kuvveti yapsın. Doğru mu? Şimdi bunlar birbirini götürecek. İkiler birbirini götürdü. Kaç kaldı? 1 bölü 3 kaldı. 4 ile 3 bölü 2'yi çarptığın zaman 12 bölü 2'den kaç yapar? 6 yapar. Burası da 64'tür. Ve bu ifadenin değeri kaç eşit olacak? 64 bölü 3'e eşit olacak. Tamam mıyız? Okey. Ama bu ne arkadaşım? 64 bölü 3 S'tir. Bize 2S'i soruyor. 2S'i sorduğu için alanımız kaça eşit olacak? 128 bölü 3'e eşit olacak. Arkadaşlar bir de ben o mesela 64 bölü 3 olarak burayı bıraktım değil mi? Hemen hocam burada da bir S vardı işte cevap 128 bölü 3'tü siz bunu atlayın demeyin bana. Bak ben buna kızıyorum. Neden kızıyorum? Biliyorum ben zaten onu o anda hızlı yapmışım geçmişim yani. Bitti. Sana ben mantığını anlatıyor muyum? Okey. Ben sana yanlış bir şey mi anlatıyorum? Hayır. Hep doğru anlatıyorum ben sana. Sen rahat ol. Sıkma canına. Güven bana. Okey. Bak şimdi. Bir bak. Bir bak. Arkadaşlar iki eğrinin arasında kalan bölgenin alanı bizden sorulursa A'dan B'ye giderken üstteki eğrimiz fx, eksi alttaki eğrimiz hangisi? Gx. Üstten altı çıkartıp çarpı dx diyorsun. Öğretmenim eğer bu iki eğrinin arasında kalan bölgenin alanı x ekseninin altındaysa o zaman ne yapıyorsun biliyor musun? A'dan B'ye x eksenine yakın olandan uzak olanı çıkartıyorsun. X eksenine yakın olan hangisi? Fx. Fx'ten gx'i çıkartıyorsun.
Öğretmenim fy dy muhabbetinde ne olacak? O zaman öğretmenim aynı hikaye. Yani eğer pozitif tarafta, yani kısaca y'nin sağ tarafındaysa üstten altı çıkartıyorsun. Sol tarafındaysa da arkadaşlar burada da y eksenine yakın olandan uzak olanı çıkartıyorsun. Yani yakın olan hangisi burada? Fy. Fy'den gy'yi çıkartıyorsun. Hemen sorularımıza görelim. Görelim mi? Görelim tabii ki. X kare parabolünü vermişim, x eğrisini vermişim. Aralarında sınırladığı bölgenin alanı nedir? Bak şurada da şöyle böyle pembemsi bir renkle göstermişim. İkisinin kesiştiği nokta bulunur. Okey. Okey. Peki hocam nasıl bulunacak? Arkadaşlar x kare ile x'i birbirine eşitleyeceksin. Dolayısıyla x buradan kaç çıkar? 1 çıkar. X'i 1 buldun mu? Buldun. Nereden nereye integral? İntegralden yapalım canım. Ha, hocam integralsiz olmaz mı? Olur. S 2S'ten falan da olur. Sıfırdan 1'e diyelim hocam. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartalım. Üstteki eğrimiz hangisi? X. Sonuçta her doğru da sonsuz noktada incelendiği zaman bir eğri belirtir. Sonsuz noktada incelendiği zaman biraz derin, biraz ileri düzey bir mantık. Yukarıdaki doğrudan aşağıdaki eğriyi çıkartıyoruz. X kareyi çıkartıyoruz, çarpı dx diyoruz. Okey. Arkadaşlar x'in integral değeri x kare bölü 2'dir. Eksi x karenin integral değeri x küp bölü kaç eşit olacak? 3'e eşit olacak. Sıfırdan nereye gideceğiz? 1'e gideceğiz. X gördüğümüz yere 1 yaz. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Tamam mı? X'e 0 yaz. Güm. Burası kaç? 3. Burası kaç? 2. 3 eksi 2'den cevabımız kaç eşit olacak? 1 bölü 6'ya eşit olacak. Tamam mıyız? Okey mi? Okey. Yandaki şekilde demiş bir parabol eğrisi vermiş arkadaşlar. X kare eksi 4x artı 10. Ha, burası tepe noktası. AX doğrusu T noktasından geçtiğine göre. T'ye de şurada belirtmişiz bakın. Parabolün tepe noktası demişiz. T rastgele bir nokta değil. Şimdi tepe noktasının apsisi neydi arkadaşlar? Tepe noktasının apsisini hatırlıyor musunuz? Tepe noktası R virgül K'ydı parabolden. R'miz eksi B bölü 2'ye ait. Eksi B bölü 2 4 bölü 2 kaça eşit olacak? 2'ye eşit olacak. Burası kaç? 2. Karşısındaki değeri yazsana. Ne yazacaksın? Eksi 2 yaz. 4 eksi 8. 4 eksi 8. Eksi 4. 10 ekle 6. Okey. Gerek var mı? Yok. Ama sen yine de yaz. Şimdi hocam taralı alanı bana bir bulur musun diye sen bir soru soruyorsun. Ben de sana diyorum ki şöyle bir şey yapsam ben sana. Şöyle bir şey yapsam. Üstteki eğriden alttaki eğriyi yani doğruyu çıkartsam. Doğru mu? Yani ne yapsam hocam? Sıfırdan 2'ye giderken Tamam mı öğretmenim? 0'dan 2'ye giderken üstteki eğrimiz hangisi? X kare eksi 4x artı 10 eğrisinden aşağıdaki doğru ax'i çıkarsam bize o bölgenin alanını vermez mi? Hocam a'yı nasıl bulacağız? Nasıl bulacağım? Bu noktamız 2,6 noktası değil mi arkadaşım? Doğru da sağlat. Bu zaten doğrunun da üzerinde bir nokta. X'e 2 yazarsam 2a neye eşit olacak? 6'ya. A'mızın değeri kaç olacak? 3. Yazsana. Sil, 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 sil. Neredesin, neredesin? Evet, burası yok, silmeyeyim. Nasıl yapayım biliyor musun? Nasıl yapayım biliyor musun? Arkadaşlar pardon. Neyse bakalım. Kısmetinde yokmuş. Buraya 3x dedik. Tamam. Demek ki burası 3x doğrusuymuş. A'yı 3 bulduk. Hemen integralini alalım. Hemen integralini alalım. X karenin integral değeri x küp bölü 3'tür. Eksi 4x, eksi 3x, eksi 7x'tir. O da eksi 7x kare bölü 2'dir. Artı 10, 10x'tir. Nereden nereye? Sıfırdan kaça? 2'ye. X'e 2 yaz. 8 bölü kaç? 3. 2'nin karesi 4. Değil mi? 4 bölü 2, 2 eksi 14. Artı 2 yaz kaç yapar? 20. X'e 0 yazdığın zaman gider. 6, 3, 6, 18, 26 bölü kaç olacak? 3 olacak. Doğru mu? İfadenin değeri 26 bölü 3 olacak. E üzeri x, e üzeri eksi x eğrileri ve x eşittir ln 5 doğrularının arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye bize bir soru sormuş. Sıfırdan nereye gidiyor? Ln 5'e gidiyor. Üstteki eğriden e üzeri x'ten neyi çıkartacağım? E üzeri eksi x'i çıkartacağım. Çarpı dx mi? Evet. Şimdi e üzeri x'in integral değeri e üzeri x'tir. Okey hocam, sıkıntı yok. E üzeri eksi x'in integral değeri eksi bölüm olarak geçer. Eksi dönünde olduğu için artı e üzeri eksi x'tir. Nereden nereye? Sıfırdan ln 5'e. Şimdi arkadaşlar biz x gördüğümüz yere ln 5 yazalım. E üzeri ln 5. Doğru mu? Pardon, sakin, sakin, no panik. 1 bölü e üzeri x yapar. E üzeri ln 5. Doğru mu? Öğretmenim eksi 0 yazarsak e üzeri 0 1, e üzeri 0 kaç eşit olacak? 1'e eşit olacak. E'ler birbirini götürecek 5. E'ler birbirini götürecek 1 bölü 5. Yani 5 artı 1 bölü 5 eksi 2. Dolayısıyla 5 eksi 2'nin değeri kaç eşit oldu? Şuraya yapayım üstümüze gelmesin. 3 artı 1 bölü 5. 15 artı 1. 16 bölü 5 olmaz mı? Diyorsun ki hocam her şey çok güzel ama evet en büyük eleştirilerim yazıyı biraz düzeltin. Hadi be, bundan güzel yazı mı olur?
Siz bir de benim normal öğrenciye yazdığım, yani birebir derslerde yaptığım arkadaşlar, özel derslerde yaptığım defterleri bir görseniz var ya. Bakın öğrencilere böyle yazacaksın ki sen şimdi burada ne var ne yok diye baktığın zaman olayı daha iyi anlayasın. Bunlar bir teknik arkadaşlar. İşte bu da bu eğitimin bir benim bir farkım diyelim. Zafer Hoca'nın bir farkı. 3, 5, 15, 1 daha 16 bölü 5. Bunları derken bir hata inşallah yapmamışızdır. 5 eksi 2 çünkü 3, 5, 15, 1, 16 bölü 5. Çok ciddi bir kitlem var arkadaşlar. Beni takip eden çok ciddi bir kitlem var. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok kısa bir zamanda çok ciddi bir izlenme durumuna sahip olduk. İnşallah bundan sonra da size daha güzel şeylerle karşınıza çıkarız. Ama bir de çok ciddi bir kitlem var ki onlar da sürekli benim hatalarımı falan bulmaya çalışıyorlar. Olabilir arkadaşlar. Ben bunları hiç takmıyorum. Siz de takmayın. Tam ufak tefek olabilir. Bak bakalım cevap kaç. Evet arkadaşlar 8. sorumuzu çözelim. Yalnız burada cos değil arkadaşlar. Kot olacak. Özür. Bizden mi kaynaklandı? Yani bizim normalde yazıp verdiğimizde cot x var. Sonraki kontrollerde gözümüzden kaçmış. Zaten grafikte arkadaşlar cos x'in grafiği bu şekilde olmaz. Cot x'in grafiğidir. Eksi pi bölü 2 0 aralığında her ikisinin kesiştiği nokta pi bölü 4'tür arkadaşlar. Negatif tarafta olduğu için de eksi pi bölü 4 diyeceğiz. Şimdi alanı iki parçaya ayıracağız. Yani buraya S1 diyeceğiz, buraya S2 diyeceğiz. S1'in alanı arkadaşlar. S1'in alanını bulacağız bir. S1'in alanı nedir? X ekseninin altında olduğu için eksi diyeceğiz. Nereden nereye tanımlanacak hocam? Eksi pi bölü 2'den eksi pi bölü 4'e tanımlanacak. Doğru mu? Hangi eğri ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kotanjant x'in. O zaman buraya cot x diyeceksin. Şimdi S2 ne olarak tanımlanmış arkadaşlar? Bir de S2'ye bakalım. S2'de ne olmuş? Eksi pi bölü 4'ten 0'a kadar tanımlanmış. Hangi eğrinin? Tanjant x'in. O da x ekseninin altında olduğu için tanjant x çarpı dx ifadesini kullanıyorsun. Okey. Şimdi öğretmenim cot x'in alanı neydi? İntegral değeri neydi arkadaşlar? Cot x'in eksi ln cot x miydi? Ln cos x miydi? Ln cos x'ti arkadaşlar. Eksi dönünde var. Eksi ln mutlak değer arkadaşlar. Buradaki ifademiz sin x. Değil mi? Ln sin x'ti arkadaşlar. Cot x'in integral değeri. Nereden nereye? Eksi pi bölü 2'den eksi pi bölü 4'e. Doğru mu? Şimdi x gördüğümüz yere arkadaşlar, x gördüğümüz yere eksi pi bölü 4 yazarsak sin 45 kök bölü 2 mutlak değer içerisinde olduğu için eksi ln, pardon şöyle alayım arkadaşlar engel olmasın.
Evet. Eksi ln kök 2 bölü 2 olacak. Pozitif olacak. Eksi diyeceğiz. Bir de önünde eksi var zaten, ne olacak? Artı olacak. Ln pi bölü 2 yazdığın zaman sin 91'dir. Ln 1 de neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. O zaman eksiyi yukarı gönderdiğimiz zaman ifade ln 2 bölü kök 2 olacak. Doğru mu? Hocam biz bunu da kök 2 ile çarparsak 2 kök 2 bölü 2'den kök 2'ler birbirini götürecek. Doğru mu? 2 kök 2 bölü 2'den ln kök 2 olarak kalacak. O zaman neyin alanı hocam? S1'in alanı kaçmış? Ln kök 2'ymiş. Hocam ben bir de S2'yi bulayım hemen. Tanjant x'in alanı arkadaşlar eksi ln cos x'ti. Eksi de önünde olduğu için ln mutlak değer cos x'tir. Nereden nereye mutlak değerimizi koyalım arkadaşlar? Nereden nereye? Eksi pi bölü 4'ten 0'a. Doğru mu? X gördüğüm yere 0 yazarsam cos 0 1'dir. Ln 1 neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Eksi eksi pi bölü 4 yaz. Kök 2 bölü 2'dir. Eksi pozitif olacaktır. Ln kök 2 bölü 2'dir. Doğru mu arkadaşlar? Tanjant x ifadesinin alan değeri ne olmuş? Eksi pi bölü 4'ten 0'a gitmiş. Tanjantın alanı eksi ln mutlak değer cos x. Eksi de önünde olduğu için artıdır. Değil mi? Kosinüs eksi pi bölü 4. Buradaki ifadede ne var? Kosinüs 45 var, eksi var. Ama buradaki ifadeyi komple mutlak değer aldığımız zaman buradan da ln kök 2 bölü 2 çıkacaktır arkadaşlar. S2'nin alanı da ln kök 2 bölü 2'dir mutlak değersel değeri. S1 ile S2'nin alanlarının toplamı bize taralı bölgenin alanını verecektir. O da ln kök 2 artı ln kök 2 bölü 2 ifadesi, her ikisini çarpacak olursak ln 2 bölü 2'den kaça eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Ve ifadenin sonucu kaç çıkacak? 0 çıkacak. Neden böyle oldu? Evet arkadaşlar, oldu. İşte nedeni yok, işte bu böyle oldu. Buradaki alanın 0 çıkmaması lazım. Hatamız nerede? Sıkıntımız nerede? Problemimiz nerede? Bir daha bakıyorum. Evet arkadaşlar, şurada çok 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 bir hata yaptık. Evet, yorgun başlayınca böyle sıkıntı oluyor. Kusura bakmayın. Şu kısımda problemimiz var arkadaşlar. Evet, eski kısmımızda. Şimdi hemen orayı düzelteyim. Şimdi burası eksi pi bölü 4. Hocam bu eksi var diye eksi olmak zorunda. Tanjanttan da eksi ln gelecek, artı ln. Cos x 0 yazdık. Cos 0 1. Doğru mu? Ln 1'de ne oldu? 0 oldu. Tamam. Eksi Ln eksi pi bölü 4'ü yerine yazdığım zaman kosinüs eksi pi bölü 4 artı pi bölü 4'tür. Cos 45 kök 2 bölü 2'dir. Yani bu ifadenin alan değeri mutlak değer zaten buradadır. Dışına mutlak değer konmaz. Alan eksi ln kök 2 bölü 2'dir. Bu eksiyi tepeye attığımız zaman ln 2 bölü kök 2 olacak. Yani ln 2 kök 2'den ln kök 2 olacak. Yukarıdakinin aynısı olacak. Şurayı da hemen siliyorum. Burası da eşit oldu yani anlayacağınız arkadaşlar. Burası da ln kök 2'dir. Doğru mu? Hocam o zaman ln kök 2 ln kök 2 ise cevabımız ne olacak? Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 2 tane ln kök 2 olacak. Doğru mu? Taralı olan 2 ile tepeye attığımız zaman cevabımız kaç eşit olacaktır? Ln 2'ye. Çünkü kök 2'nin karesinden bunu elde ediyoruz. Arkadaşlar 18. videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu olun. Tamam mıyız? Evet, alan konusuna devam edeceğiz yine.